Benim ismim Zeynel Meriç. Mahalle Afet Gönülleri Acil Müdahale Derneği üyesiyim. Depremin olduğu günün sabahı AFAD'ın çağrısıyla biz ekip olarak hazırlığımızı yapıp İstanbul Havaalanı'nda buluştuk. Aynı gün akşam saatlerinde buraya ulaştık. Önce birinci ekibimiz, ardından ikinci, üçüncü ve dördüncü ekibimiz olmak üzere buraya toplam 165 mahalle afet gönüllüsü ve acil müdahale ekibi personel burada çalışıyoruz. Geldiğimizden beri burada AFAD'ın bize verdiği adreslerde enkaz arama çalışmaları yapıyoruz. Zaman zaman canlı, zaman zaman cansız insanları enkazdan çıkarttık. Çalışmalarımız şu an 24 saat üzerinden 4-5 ayrı ekip olarak çalışmaya devam ediyoruz. Burada bir koordinasyon merkezi var. Onlarla beraber çalışıyoruz. Kendi kampımızı kurduk. İşte bütün iş makinelerimizi kendimiz buraya yığdık. Gelen yardımlarla oldu. Onlardan da destek aldık biraz. Şu an bu çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Islahiye şimdi en çok yıkımın, kaybın olduğu yerlerden biri. Bir envanter var mı? Ne kadar canlı, ne kadar cansız bedene ulaşıyor?
Evet, şüphesiz envanter var. Kaç bina yıkıldı vesaire ama bunlar şu an tamamen AFAD'ın elinde. Bunları biz açıklayamıyoruz ancak AFAD açıklayabilir. Biz kendi ekibimizin yaptığı çalışmaların detayını ancak biliyoruz. Onları da yine AFAD'a veriyoruz. Başka STK'lar da geldi buraya. İkinci günün sonunda İspanyol, Fransız, İranlı ve Katarlı ekipler de geldi buraya. Onlarla da zaman zaman sahada ortak çalışıyoruz. Güngören Belediyesi'yle, jandarma arama kurtarmayla aynı enkazda ortak çalışmalar da yapıyoruz. Şu anda halen çalışmalarımıza ara verilmiş değil, devam ediyoruz.
Şimdi dördüncü güne girdik. Canlı kurtarma sürüyor değil mi? Böyle haberler geliyor çeşitli yerlerden.
Evet, şu an bütün enkazlarda biz canlı kurtaracağız temelinde çalışıyoruz. Umudumuzu kesmiyoruz. Halen canlı olduğunu düşündüğümüz enkazlar var. Çalışmalarımız o temelde devam ediyor.